Rüyada Kuran okumak ne anlama gelir? Rüyasında Kur'an-ı Kerim'den bir sure okuduğunu fakat hangi sure okuduğunu bilmeyen rüya sahibi, eğer hasta ise iyileşmesine, üzgün ise üzüntüsünün gitmesine, eğer hürriyeti elinde değilse hürriyetine kavuşmaya delalet eder. Rüyada Kuran okumak doğru yolda olmaya, büyük mevkiye çıkmaya, büyük sevaba nail olmaya işarettir. Rüyada azabı işaret eden bir ayet okumak, Cenab-ı Hak tarafından okuyanın uyarıldığına delildir. Hafız olmadığı halde bir hafız gibi ezbere Kur'an okuduğunu gören pek çok hayra ereceğine işaret eder. Kur'an okuduğunu ve kendisinin de dinlediğini gören, Kur'an emirlerine uymasına işarettir. Rüyada güzel sesle okumak, affı ilahiye mazhar olmaya, ahirette ulu bir dereceye ulaşmaya delalet eder. Kur'an okunması uygun olmayan bir yerde Kur'an okuduğunu ve okunan Kur'an'ı dinlediğini gören kimsenin dininde noksanlığın olduğuna, tevbe etmesi ve inancını tazelemesine işaret eder. Rüyada Kur'an veya ondan bir şey okuduğunu gören kimse izzete, yüceliğe erişir. Eğer günahkarsa Allah tarafından günahların affedileceğine delalet eder. Rüyada Kuran okumak dinin emirlerini yerine getirmeye, saygın bir insan olmaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.